Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. Ben şöyle pamuk gibi uyandım. Yayladayım. Sabah kalktım beşte. Baktım güneş daha doğmamış ve bunu da sizlerle hemen bu fırsatı değerlendirmek istedim. Ee, güzel bir güneşin doğuşu oldu. Sonra sobamı yaktım. Gece biraz üşümüşüz. Ondan sonra şu anda saat altı. Benim beşte kalktığımda inekler bizim e, kaldığımız evin yanında yatıyorlardı. Şimdi buraya gelmişler. Orası biraz daha gölgeye kalmış şu an. Burada tam güneşin alnı olduğu için mis gibi yayılmışlar. Keyiflerine diyecek yok. Şimdi bugün e, diğer inekleri de getireceğiz biz. Ve ot süper yani. Ot çok güzel. E, çok güzel ot yetişmiş. Bir hafta önceden gelseydik de aslında daha mantıklı olabilirdi ama o zaman da havalar soğuktu. Ee, dün gece biraz yağmur yağdı gibi hissettim ama meğer yağmur yağmamış. Bu çinkalar var ya tavanlardaki, onlar Allah onların çivileri yerinden çıkmış demek ki. Şangur şungur rüzgar öyle bir esiyor ki kapı da tam örtülmüyor, böyle açılıp kapanıyor. Tuhaf bir korku filmi gibi bir geceydi aslında. Çok fazla uyu uyuyamadım hani ben. Ama yine de uykumu aldım, pamuk gibiyim yani, mis gibi hava. Şimdi bu kızlar artık burada yayılacak. Babamla beraber köye dönme vakti geldi bizim. Ee, babamla gideceğiz köye. Sonra bugün bakalım Allah nasip ederse fasulye ekeceğiz. Annem hani dün söylediydi fasulye ekeriz yarın diye. Bakalım şu inekleri bir yaylaya çıkaralım hayırlısıyla. Kahvaltımızı yapalım. Evleri e, temizleyeyim ben. Sonra bakalım hayat ne gösterecek gün içerisinde. Haydi bakalım, güzel bir sabaha uyandığımıza göre mutlu bir şekilde bir sıfır her zaman başlamaya devam ediyoruz. Haydi bakalım. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Güneş öyle güzel vurmuş ki hayvanların keyfine diyecek yok. Değil mi güzelim? Hı? Maşallah. Gece yayılmışlar. Büyük ihtimalle bunlar. O yüzden daha acıkmamışlar demek ki. Hala yatıyorlar. Aslında bunlara tuz verilmesi gerekiyor. Tuz getirsek de versek keşke.
Suları doldurak. Suyun güzelliği buz gibi. Şu çiçekler çok güzel ya. Farklı bir çiçeğiymiş bunlar. İlk defa görüyorum. Araba senin buradan geçmez.
Bir şey
Emin misin? Şunları bir düzeltelim. Gitti mi? Gelirse. Yine gelmiş.
Kaloriferi mi açtık oğlum?
Yo. Ben üşüdüm.
Rüzgar var. Ben hiç üşümedim şimdi sabahleyin. Kapıyı açınca şimdi az üşüyor gibi oldum şimdi.
Güneş girsin diye açıverdim ben kapıyı. Beşte.
Ha.
Ondan sonra o kadar ineklere baktım.
Gece yağmur mu yağdı?
Ben hiçbir şey duymadım kızım uyuduktan sonra.
Aa. <laughs>
Uyuduktan hiçbir şey duymadım.
Sen uyuyamadın ya. Çok sanki yağmur yağıyormuş gibi sesler oldu çünkü.
Çımkala çımkala şey yap abinin üstündeki. Yağmur yağıyor çıt çıt dedi de.
Evet öyle etti. Ben de çok yağmur yağıyor gibi oldu aynı.
Yok canım, çımkala aynı. Kavrulu çımkala pıt dedi. Soğuk şey yapınca.
Anladım.
Benim üstüm kaviydi. Üşümedim ben. Vallahi geliyor bak yani.
Geliyor, etekini bağladım. Evet arkadaşlar. Köye geldik. Hatta akşamüstü bile oldu. Yemeklerimi pişirdim ben. Dışarı çıktık. Annemler ineklere gidecek. Bir de ben dün akşam uyumadım ya. Bir uyumuşum, bir uyumuşum. Uykumu aldım. Akşam tekrardan yaylaya gideceğiz. Şimdi babam da bir tane inek getirdi, buzağılı inek. Onu sizlerle paylaşayım. Sonra annemler fasulye ekti. Onları gösteririm. Geldin mi?
Geldim niye göremedik?
Bakayım içeride görürüm ben de. Kamyondan indirmeye geldiydim ama.
He?
Kamyondan indirmeye geldiydim ama.
Erken davranmış.
Ya sen hemen indirivermişsin.
Aman hazır.
Amine! Böcüklere bak, böcükleri böcükleri. Şşt! Ne yapıyorsunuz lan?
Bak su içiyor zaten.
Hoş geldin kanka. Önüne bir şey veriver madem. <laughs> Lan ne bıyıksın lan sen, ne bıyıksın lan? Çıtlamıkla. Maşallah. Ya bu danalar hiç büyümemiş ki ya. En son bunları ben böyle baktıydım. En son bunlara ben baktıydım, böyleydi yani. Şak şaka şaka büyümüşler maşallah. Bunlar geçen senenin buzağısı. Efeler. Yakışıklılarım benim. Şunlar ne ya? Siz nesiniz lan? <laughs> Lan kulaklara küpe de takmışız. Şşt, ne yapıyorsunuz? Kurbanlık değil mi bunların ikisi de? Tahmini olarak ne kadara satarsın?
on beş aydan otuz lira.
İkisi otuz mu diyorsun? Pazarlık payı var mıdır?
Hayır, pek yok.
<laughs> otuz iki de bari de iki lira pazarlık payı yaparsın. Oğlum ne kadar büyümüşsün sen maşallah.
Ama yemiş olmasın da arpa marpa yem verdi.
Güzel büyümüşler maşallah. Kaç kilo gelirler ki?
Çok kilo yok mu? Yem az mı?
Aslan parçası. Piu piu. Şuna da tasma takıverdik. Boynunu acıtmıyor mu?
Ben buzağlar da büyümüş.
Büyümüş ya maşallah. He, büyümüşler.
Şimdi bu bunlar var.
Üçünü mü koyacaksın?
Bunu satar işte. İşte o. Ortalık altı yetmez mi ki?
Bilmiyorum ki hangisini koyacaksın. Simenteli koy şu.
Ha işte.
Alacayı.
Alıyla bölmek ikisi tabii ki bayramda.
İkisini koy. Karaböcük de. <laughs> Nasıl bakıyor? Kuzu gibi aynı bu da.
Ha, kulakları bak.
Kuzu gibi bak. Lan çıtlamak. Yaylaya salıverseydim seni. Hopladın anandan uluğa. Gel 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 korkma gel. Gidelim.
Çıkıyor. Yine nereden çıkıyor abi? Yine bunu alıp gidiyor. Şuralardan mı çıkıyor?
Maşallah.
Şunu önce oradan çıkarttım, sonra kapattım.
Tamam. Yeniyle gezip
Ha, oradan kapıdan çıkıyor demek ki.
Yemden ve arpa da koy ya. Danalar iyi bak. Tuhaf yemi.
Piyasayı söyle bakalım, ineği ne kadar aldın? Şimdi soranlar olur. Dur.
Yine buzağısına yedi liraya aldım.
Peşin fiyat değil mi?
Peşin fiyat buzağısına yedi liraya aldım.
Ee, güzel. Ortalama bu şekilde fiyatlar zaten. Lan git anneannem koş. Annenin sütü akıyor çabuk. Maşallah. Açık havada emdir.
Sanki kendimi yayladaymışım gibi hissettim. Yaylada böyle dışarıda emzirirdik buzağıları. Çok olursa tabii. Sağardık. Canım yaylalarda böyle ineklere bakmak istiyor ama artık yapacak bir şeyimiz yok maalesef ki. Gidemiyoruz yaylalara. Ya önceden bu kadar kalabalık ineğimiz yoktu arkadaşlar. Yaylada şimdi elektrik yok. Ee, jeneratörle de çok zor oluyor. Sağması falan. Hayvanda kalabalık olunca ürün işi zor oluyor. Şimdi haftada biz iki kere, bazen bir kere e, işte tereyağı yapıyoruz. Bu tereyağını yapmak da gerçekten çok zor bir şey. Hani yerin yok. Yayla evi küçük. Bizim burada köyde sütlük var dediğimiz yer. Yani süt ürünü olan bir yer var. Sadece mutfak gibi büyük. Orada her şeyini yapıyorsun, halledebiliyorsun. Ama yaylada çok çok zor olacak bu. Yaylada keşke yapabilsek ama işte dediğim gibi büyükbaş kalabalık olunca zorlanıyoruz. Biz de buralarda yapmaya çalışıyoruz işte arkadaşlar. Neyse. Bunlar emsinler. Şimdi şeye gidiyoruz arkadaşlar, annemin yanına. Fasulyeleri ekmişler mi, ne yapmışlar bir bakan bakalım. Bakın kirazlarda da çiçekler düşmüş. Kirazlar olmaya başlar ama kızarmıyor bizim burada ya kiraz. Evet, bizimkiler bahçeyi ekmişler. Ne yapıyorsunuz? Fasulyeyi ekmişsiniz sanki. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Ne, aşağıya ektiniz mi atyanını? Ha, iyi olmuş. Ekiyorlar bizimkiler. Çilekleri maşallah bayağı büyümüşler. Hepsi hemen hemen çiçek açmış. Daha geçen çiçek açanlar vardı. Onlar çilek olmamış mı hala ya? Hala aynı çiçeklikte devam ediyor bunlar. Hiç baynımıyorsunuz ha. Çiçekler kalan çileğe dönme zamanınız geldi. Aynı çiçekte kalmayacaksınız. Haydi. Elmanın çiçekleri bile daha dökülmemiş. Ne zaman elma oldu bunlar? Olmaz. Tehlikeli. Fındıkla var mı ki? Fındıkta da var. Maşallah bu sene bolluk bereketlik meyvelerde. Tabi tekrardan graf falan yağıp da dökülmezse.
Hani ineklere siz gitmiyorsunuz herhalde bu akşam. Kendime mesaj olarak atıvereyim de.
Hı.
Ondan sonracığıma kendi telefonuma geçeyim. Şimdi söyle bakalım.
Dört sıra alagöbek.
Dört sıra ala göbek. Tamam.
Bir sıra hondon.
Bir sıra hondu.
Bir sıra da şey boncuk.
Bir sıra boncuk.
Tamam. Şunları zaten biliyoruz koca bak.
Tamam. Şimdi bunlar fasulyelerin isimleri arkadaşlar. Hani hepsi aynı şekilde büyüdüğü için fasulye verene kadar. Ee,
Aynı şekilde birden değil işte. Yeniden ekersek üstüne bilen değil.
he, bak ondanmış bir de.
Hı.
Şimdi mesela çıkmıyor bazen fasulyeler. Neye, nereye, ne ektiğimi bilirsek çıkmayanları tekrardan ekim yapıyor.
Aynı tohumdan ekiyoruz.
Aynen o yüzdenmiş. Ben yanlış biliyormuşum bakın.
Şarjı var mı telefonu?
Bakmadım Hasan, bir bak.
Hasan bir bakalım şarjı var mı telefonu?
Bak bakalım.
Basma oraya. Gel şuradan çık, bir de o kapıları mı açacak? Şu kapıyı örtüversek gider, bir daha gelmeyiz buraya. Basma şeye.
Tamam mı? Bitti mi fasulye ekimi?
Bitti ya. Şu üst tarafta da zaten gitmiyor, bilmiyorum.
Hmm.
Ekilmeyecekmiş bura. Buraya turşulu ekeceğiz. Ortaya hadan götürürse.
Tamam.
Bu şeyden fasulyeden turşulu ekeceğiz.
Allah.
Evet hadi. Şimdi ben açtım, oradan çıkmadım.
Hani marullar falan hiç büyümüyor burada ya. Çıkmamışlar. Niye büyümediler ki bunlar? Güneş de güzel görüyor mu? Evet. Tamam. Şöyle ninemin topladığı acı kulakları koydum. Bunlar haşlanacak. Suyunu süzüp e, dolaba koyacağım. Kışın da yumurtalı bir şekilde kavuracağız. Bolulu olarak da patates vazgeçilmezim. Hatta ailecek vazgeçilmezimizdir. Bunu da sobanın üstüne vurdum. Şimdi dışarı inekler gelmiş. İneklere bir bakalım. Bağlayalım. Koyunlar yine gidiyor. Maşallah.
Herkes evine gidiyor. Akşam oldu. Sen de mi eve geliyorsun? Erken geliyorsun sen, senin <laughs> saatin daha gelmedi. Sadece koyunlar ve inekler gelebilir. Sen daha yeni başlıyorsun işe. Koyunlar evlerine yeni gidiyor. Hadi kızlar hadi. Evet, biz kızları sağdık. Yavruları olanları emzirdik. Hatta daha emziriyoruz, sağıyoruz bir taraftan da. Sağdığımızda böyle dışarı çıkartıyoruz. Hadi gidin ben bakalım. Buraya da bir tane yeni karavan getirdiler. Önüne çok güzel bir balkon tarzı bir şey yaptılar. Bayıldım. Çok güzel oldu. Şimdi orada videonun bitirişini yapalım. Maşallah ne güzel doyurmuşsunuz karınlarınızı. Anam benim güzelliğim. Hadi. Gidin. Gece yayılın. Sıcakta damda ne işiniz var? Hadi. Zaten çoğu yaylaya gitti. Üçte ikisi yaylada, üçte biri de burada. Öyle olmuştur herhalde ya. Aynen. Çoğu hani daha buzalayacak olanlar var içerisinde. Ondan sonra doğum yapmış olanlar var. Buzağısını ayırdığımız var. Yaylaya gidenlerde kurbanlıklar var, buzağılar var. Bir sürü yani karışık. Şu an en yakın şu kabağımız doğuracak. İnşallah bakalım. Günü iki üç gün geçti. Ne zaman doğurur bilmiyorum. Güzel kızım benim. Haydi siz gidin. Devamınızı kovacın. Şimdi ee, bizim kızlar akşamları böyle evin yanlarında tarlada yatınca iyi oluyor. Hem üstleri temiz oluyor hayvanların. Hem de ee, ne denir ona? Böyle etleniyorlar daha iyi. Gece yayılıyorlar. Gündüz sıcakta yayılmıyor dedim ya. Şimdi ilk eriği kopardım. Şu şekilde. Küçücük. Ee, bir yiyelim. Bakın şurada da var bir tane. Alamadım. Aldım. Yazın da en güzel yanı bu işte, hayvanlar dışarıda yatıyor. Çok iyi oluyor yani. İçeride sıcakta, ahırlarda yatılmıyor ya hayvanlar. Tam köy evi gibi yaptılar. Bayıldım. Baksanıza çok güzel oldu ya.
Çayı demledim ben, gelin. <laughs> Güzel olmuş ya, beğendim. Ne? Değil mi? Benim de çok hoşuma gitti. Çok güzel yapmışlar. Tamam.
Bir oturalım içelim.
<laughs> Tamam içelim. Ben bu akşam yaylaya gideceğim. Gitmeseydim içerdik. Yaylaya gideceğim. Gitmeseydim içerdik. Tamam. <laughs> Demliğe koyayım ben çayı. Bugün güzel bir güne uyandık. bir sıfır e, günümüze başladık. Çok güzel bir şey. E, ben çok severim dediğim gibi böyle yaylalarda uyumayı, uyanmayı çok güzel bir şey. Akşam yine birazdan gideceğiz. Yemeğimizi yiyelim burada. Babamla yine gideceğiz. İnşallah yine orada kalacağız. Sabah tekrardan erken saatlerde geleceğiz köye. Böyle biraz böyle devam edeceğiz. Gündüzleri kalacağız, geceleri kalacağız. Bu şekilde devam ettireceğiz. Hayvanlarımızın etini, hani etini alması lazım. Yani etlenmesi lazım, beslenmesi lazım. Bu arada bayağı bir kurbanlık isteyen var, soran var. Instagram'dan, YouTube'dan olsun. Şimdi bu yayınlar yayladan insinler. Ben zaten sizlerle paylaşacağım hayvanlarımızı. Ee, yakından da çekerim sizlere. Et oranlarını, kilolarını, fiyatlarını ortalama bir şekilde söylerim. Hani babamla beraber. E, hatta kurbanlık almaya gelenler var. Ama dediğim gibi yayladan insinler, daha güzel olurlar. Daha temiz ve etlenirler. İnşallah hayırlısıyla öyle olurlar. Haydi bakalım, bugünün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, burayı çok beğendim ben. Buradaki e, misafirliğe gelirim, bir çay içeriz buradaki komşularla. Şimdi onlar Bolu'ya gitti. Sürekli köyde kalan birileri değil. Hani yazın falan gelecekler herhalde. Ee, sizler de umarım videoyu beğenerek, severek, eğlenerek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.